Sevgili hemşerilerim, sevgili Beşikdüzlüler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu güzel açılışlar sizlerle buluşmaktan çok mutlu olduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar sıkıntılı, bu kadar bir zor dönemde arkadaşlarımız hapishanede bedel öderken, ki buradan kendisine kucak dolusu selamlar söylüyorum. Türkiye'nin umudu, aydınlık yarınlarının güvencesi Ekrem İmamoğlu Başkanımıza Silivri'ye buradan Beşikdüzü'nden bütün dostlardan selamlar gönderiyorum. Yine Murat Çalık Başkanımız, sizler de biliyorsunuz, canıyla orada mücadele ediyor. Zulme boyun eğmiyor arkadaşlarımız. Hasan Akgün Başkanımız, onlarca belediye başkanı arkadaşımız. Onlar orada hapishanede bedel öderken bizlerin dert yanmaya hakkı yok arkadaşlar. Tablo ortada. Nasıl bir kuşatma altında olduğumuzu, nasıl zorluklar yaşadığımızı en iyi biz biliyoruz. Ama hiçbir zorluk bizi vatandaşa hizmet etmekten alıkoyamayacak. Bunun kararlılığı içindeyiz. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün yol arkadaşıyız. Bundan onur duyduk ve bunun bilinciyle de gücümüz yettiği kadar bir adım geri atmadan, bütün haksızlıkların, zulmün karşısında dimdik durarak sonuna kadar vatandaşla, hizmetle yol yürümeye devam edeceğiz arkadaşlar. Beşikdüzü çok özel bir yerdir. Trabzon'un yüz akı ilçelerindendir Beşikdüzü. Beşikdüzü aydınlanmadır. Beşikdüzü öğretmendir. Beşikdüzü bilimdir, ışıktır. Beşikdüzü köy enstitüsüdür. Burası belki de Türkiye'de eğitim oranının en yüksek olduğu, bilimsel aklı kullanan, sorgulayan, insan hayatına katkı veren, yaşamı güzelleştirmek için mücadele eden insanların yurdudur. Geçenlerde burada hiç istemediğimiz, hepimizi üzen bir menfur hadise yaşandı. Umut ediyorum bu tür talihsizlikler, bu tür meseleler asla yaşanmaz. Ne Beşikdüzümüz, ne Trabzon'umuz, ne insanımız bu tür meselelerle anılmaz. Onun da üzüntüsünü ifade etmek istiyorum. Ama Beşikdüzü orada da tavrını gösterdi. Belki de Trabzon tarihinin ve Beşikdüzü'nün en kalabalık, en görkemli sessiz tepkisini gerçekleştirdi. Bugün burada bir hizmet için buluşuyoruz. Cahit Başkanımın hangi şartlarda hizmet etmeye çalıştığını kendimden biliyorum. Bütün belediye başkanı arkadaşlarımdan biliyorum. Gerçekten arkadaşlar tablo inanılmaz kötüleştirildi. Yani hepimiz, özellikle muhalefet belediye başkanları çalışamasın diye, hizmet edemesin diye, maaş ödeyemesin diye böyle bir kuşatma altında bütün eli kolu bağlanmış şekilde imkanları kısıtlanarak çalışmaya zorlanıyor. Ve imkanlarımızı birleştirip kaynaklarımızı verimli kullanarak, halkın kaynaklarını halk için kullanarak belediyecilik yapıyoruz. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde rant belediyeciliği bitmiştir arkadaşlar. O defteri kapattık.
Belediyenin, şehrin, ilçemizin, beldemizin bütün gelirlerini halk yararına, halk için harcayan bir belediyecilik var Trabzon'da. Büyük ölçekli projeler belki yapamıyoruz. Bu bütçelerle yapabilme şansı da yok. İnanın bizim yerimizde olsa maaş ödeyemeyecekler. Ama biz maaşları bugüne kadar aksatmadan ödedik. Hizmetlerimizi aksatmadan yapmaya çalışıyoruz. Dayanışmayla belediye başkanı arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle dar gelirli, yoksul, dezavantajlı bütün gruplara dokunmaya, onların yaşamını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. İşte bugün burada bunun bir örneği, bir emekli evi açılışı için buluştuk. Cahit Başkanıma bu güzel hizmet için çok teşekkür ediyorum. Emekliler bugün Türkiye'de maalesef yardıma muhtaç hale getirilmiştir arkadaşlar. Bu utanç iktidarın utancıdır. Bu utanç emeklimizi bu duruma düşüren iktidarın utancıdır. Avrupa'da da emekliler var. Dünyanın birçok coğrafyasında emekliler var. Bir aylık maaşını alıyor emekli. Eşini yanına alıyor, geliyor bizim Sümela Manastırı'nı geziyor, bizim yaylalarımızı geziyor, tarihi turistik yerlerimizi geziyor, yiyor, içiyor, keyfini yapıp gidiyor. Ama bizim emeklimiz maalesef gidip kahvede oturamıyor. Arkadaşına bir çay ısmarlayamıyor. Maalesef emeklimiz bu hale getirilmiştir. Bu da bu iktidarın ve bu düzenin suçudur. Mustafa Kemal'in bir sözü, doğruları söylemekten korkmayınız. Biz doğruları söyleyeceğiz. Bedeli varsa onu da onurla ödeyeceğiz. İktidar sana şunu yapar, bunu yapar. Bir adım geri atan namert. Biz doğru bildiğimiz yolda bütün kararlılığımızla yürümek zorundayız. Çünkü biz geri adım atarsak bu memlekete diz çöktürürler. Bizler hakikati söylemek zorundayız. Kim ne yapacaksa varsın yapsın. Canımızı alacaklarsa canımızı alacaklar. Ama asla doğru bildiğimiz yoldan bir adım geri atmayacağız arkadaşlar. Atmayacağız. Bu cennet vatan nasıl bu hale geldi? Sustuğumuz için geldi. Bir takım menfaatler için, geri durduğumuz için geldi. Artık yeter arkadaşlar. Artık gerçekten yeter yani. Bu zulüm nedir? Pırıl pırıl belediye başkanı arkadaşlarımı Silivri'de tutuyorsunuz. Böyle bir vicdansızlık olabilir mi? Bunun izahı yok. Önce suçlu ilan ediyorsun, hapse atıyorsun. Ondan sonra dosya hazırlayıp o dosyanın içini doldurmaya ve suç isnat etmeye çalışıyorsun. Yalancı tanıklar bulmaya çalışıyorsun. Onun dediğini, bunun dediğini birleştirip dosya yapmaya o pırıl pırıl insanları toplum gözünde itibarsızlaştırmaya çalışıyorsun. İnsan Allah'tan korkar. Allah'tan korkmuyorsa kuldan utanır. Böyle bir vicdansızlığı bu topraklar hiç görmedi ve asla da kabul etmiyor. Bizler de kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bizi burada buluşturan, bu güzel hizmeti yapan, bu kıt imkanlarla, bu sıkıntılı dönemde Cahit Başkanıma ve çalışma arkadaşlarına, buraya emek veren bütün mesai arkadaşlarını huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Beşikdüzümüze ve hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum, saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve Bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.